Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İslam'ı seçenler hiç pişman olmadılar. Nitekim hak dini olan bu dinde Allah'ın sevgisine mazhar olabilmek ve mağfiretine nail olabilmek çok kolaydır. Rabbimizin bizden istediği yalnızca 5 şartı yerine getiren Müslümanlar için bol bağışlanma, bol merhamet ve bol ikram vardır. Onlar hiç pişman olmadılar, olamazdılar. Çünkü bu şartlar yardımlaşmak üzerine kurulmuştu. Çünkü bu şartlar insanlığın birbirini sevmesi, anlayışla karşılaması üzerine kurulmuştu. İyi niyet, samimiyet ve şükür Yüce Allah'ın bizlerden istediği tek şeydi. Yerine getirmekle yükümlü olduğumuz vecibelerden biri de zekat olarak karşımıza çıkar. Zekat, hicretin 2. yılı Ramazan ayından önce farz kılınmış olup belli şartlar altında belirli bir miktar malı layık olan kimselere vermek demektir. Mali ibadetlerin başında gelen zekatın Kur'an-ı Kerim'de 80'den fazla ayette yer alması ehemmiyetinin derecesini göstermektedir.
Zekat da dinimizin temel taşlarından olan en önemli ibadetlerimizden bir tanesi. Belli bir mali imkanlara sahip olan zengin Müslümanların ihtiyaç sahibi olan garip, gureba, fakir Müslümanlara ihtiyaçlarını giderme anlamında yapmış oldukları mali yardım diye söyleyebiliriz.
Zekat, Allah-u Teala'nın buyurmuş olduğu, Habibini tasdik etmiş oldu. Ondan sonra da Ebu Bekir Sıddık döneminde de hatta vermek isteyen neresi var? Malının 40'ta biri. 40'ta biri zekattır.
Zekat veriyoruz. Zekat dinimizin emrettiği İslam'ın 5 farzından bir tanesidir. Malımızın 40'ta biri kadar vermemiz gerekiyor. Ve veriyoruz Allah'a çok şükür.
Zekat tabii ki Ramazan aylarında herkesin kendine düşen payıyla onu bölüp veriyorsunuz.
Kişinin bu vecibeyi yerine getirebilmesi için mutlak Müslüman olması ve ihtiyaçları dahilinde parası ve malı olması gerekir. Kelime olarak da artma, çoğalma anlamına gelen zekatın tek bir amacı vardır. O da Allah'ın bizlere verdiği nimetleri olmayanla paylaşmaktır. Allah Teala bu yükümlülüğü bizlere vermiştir ki elimizdekilerin sahibi olduğumuzu sanmayalım. Göklerin ve yerin mülkünün Allah olduğunu unutmayalım.
Peki bizlere farz kılınan zekat kimlere verilmelidir? Tevbe suresi 60. ayette zekat verilecek kişiler şöyle sıralanır. Sadakalar Allah'tan bir farz olarak fakirlere, miskinlere, zekat işinde çalışanlara, kalpleri İslam'a ısındırılacaklara, kölelere, borçlulara, Allah yolunda kalmışlara aittir. Allah bilendir, hakimdir. Buna göre önceliğimiz fakirler olmak üzere ayeti kerimede belirtilen tüm ihtiyaç sahiplerinedir.
Zekat zenginlerde, zenginlerin malında Cenab-ı Hak tarafından fakirler için tayin edilen miktar.
Sadece Ramazan'a özel değil, insanın yaşantısı boyunca zekat vermemiz gerekiyor.
Zengin Müslümanların mallarının 40'ta birini Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermesidir.
İslam'ın beş şartından biridir zekat. Normal Müslüman insanların mal varlığının 40'ta birini zekat olarak vermesi gerekiyor.
Zekat vermeye çalışıyoruz. Kur'an'da infak diye geçen bir tanımlama. İhtiyaçtan fazlasını vermek anlamına geliyor Kur'an'da. Bu anlamda da İslam dininin sosyal boyutunu çok iyi yansıtan bir şart. İslam'ın da şartı diye geçiyor.
Zekat verebilmek için gerekli zenginlik ölçüsü, nisap ve miktarları Peygamberimizin hadislerinde karşımıza çıkar. Bu asgari sınırlar o dönem İslam toplumunun hayat standartlarına göre oluşturulmuştur. Buna göre nisap miktarı asli ihtiyaçların dışında 80,18 gram altın veya bunun tutarında para veya ticaret malı, 40 koyun veya keçi, 30 sığır, 5 deve olarak belirlenir. Peygamber Efendimizin döneminde en yaygın zenginlik aracı olan bu miktarlar, günümüzde de para, altın veya sahip olunan mülkler üzerinden hesap yapılabilir.
Yılda bir kez belirli şartları taşıyan Müslümanların, ki bu Müslümanlar ergenlik çağına girmiş, akıllı ve maddi durumu yeterli olacak, mal varlıklarının belli bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermelerine biz zekat diyoruz.
Zekat da malımızda ve lissaili vel mahrum diye ayet-i kerime var. Ve fi emvalikum hakkun lissaili vel mahrum. Mallarınızda yoksulların, fakirler için, fakirlerin hissesi vardır, hakkı vardır.
Bizim insanımızda aslında senenin diğer günlerinde de zekat verilebilir. Ama Ramazan'da o coşku, o duygular, yardım etme, dayanışma duyguları çok daha fazla öne çıktığı için Ramazan'da genellikle daha fazla verilir zekat.
Malımızın üçte birini zekatını veririz. Sağlığımızın, sıhhatimizin zekatını veririz. Bedenimizin zekatını veririz.
Mübarek Ramazan ayı tam anlamıyla bir hayır mevsimidir. Bu ayda yapılan iyilikler yerini bulur ve karşılıksız kalmaz. Tek yapmamız gereken Allah'ın rahmetinden ve merhametinden yararlanabilmektir. Rabbimizin merhameti şerefine nail olabilmek içinse bazı dini vecibeleri yerine getirmek lazımdır. İşte fitre adını verdiğimiz fıtır sadakası da bu vecibelerin en mübareklerindendir.
Her Müslümana ait fakirleri sevindirmek için Allah'ın o da emridir. O da bir fitredir. Bu da buğday, üzüm, hurmadan ölçülerek yapılır.
Fıtrattan geliyor, yani yaratılış ifade ediyor o kelimenin bir anlamı. Ramazan bayramına kavuşan kişilerin kendisi ve aile bireyleri için vermiş olduğu bir sadaka diye düşünebiliriz, ifade edebiliriz.
Fitre Ramazan'a özgü bir sadakadır. Ramazan'ın biriyle Ramazan bayramı namazı kılınmadan önce yine fidyenin miktarı kadar kişinin, her ailenin kendi gelirine göre ölçüleniyor. Bu kuru üzüm veya hurma veya buğdaya göre, kişilerin maddi durumlarına göre Ramazan ayı içerisinde ailenin tüm fertleri için verilmesi gereken bir sadakadır.
Esas adı fıtır sadakası olan fitre, dini bir terim olarak şöyle tanımlanmaktadır. Ramazan bayramına yetişen ve temel ihtiyaçlarının dışında belirli bir miktar mala sahip olan Müslümanların, kendileri ve velayetleri altındaki kişiler için yerine getirmekle yükümlü bulundukları mali bir ibadettir.
Ramazan ayı boyunca, kaç gündür Ramazan? 30 gündür. Ve o kişinin günlük yemek ihtiyacı, Ramazan'da iki öğün yemek yenir. Bir iftar, bir sahur. Bu iki öğünün yemek karşılığı maliyeti neyse onu 30'la çarpıp bir fakire ya da fakirlere vermesidir.
Konuyla alakalı olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ramazan orucu gökle yer arasında durur. Sadakayı fıtr verince yükselir.
Ramazan ayında sağlık problemlerden dolayı ya da yaşlılıktan dolayı oruç tutamayan kişilerin eğer maddi imkanları varsa tutamadıkları gün sayısınca bedelini bir fakire vermelerine ya da birkaç fakire vermelerine fidye diyoruz.
Allah'ım, şükürler olsun ki bizlere seni duyabilmek, hissedebilmek için kalpler verdin ve Ramazan-ı Şerif'te kereminden, lütfundan ve bereketinden bol bol dağıttığın kullarının hiçbirini unutmadın diye. Oruç tutamayarak sana olan ibadetini gerçekleştiremeyecekler için fidye müjdesi verdin.